Selamun aleyküm. Üç kaşıkla hem revani hem trileçe hem şerbetli kek yapabilir miyiz? Hem de çok az paraya. Üç tane yumurtayı kaba aldım. Üç çorba kaşığı toz şeker ekledim ve mikser yardımıyla yumurtamı beyaz renge dönüştürünceye kadar iyice çırpıyorum. Birazcık da yükselmiş oldu. üç çorba kaşığı soğuk süt ilave ediyorum. üç çorba kaşığı cıvık yağ ilave ediyorum. üç çorba kaşığı irmik ekliyorum. üç çorba kaşığı un, bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu. Şimdi hepsini tümden karıştırıyorum. Böyle aynı yöne doğru çeviriyorum ki kekim güzel kabarsın diye. Spatula getirir misin lütfen? Alttan yukarıya doğru böyle havalandırarak karıştırıyorum. Şimdi fırın kabı gelsin. Fırın kabına yağ sürmeye gerek yok. Benim fırın kabım yirmi iki santim ölçülerinde kare bir kap. Fırınımı yüz seksen derecede ısıtmaya aldım. Keki içine akıttım. Ver bunu fırına. O pişerken şerbetini yapalım. iki su bardağı soğuk süt, bir su bardağı toz şeker. Güzelce karıştırarak şekerini eritiyorum. Neden kaynatmayacağız çünkü? Bu şekilde karıştırarak eritmen gerekiyor, tamam mı? yirmi beş dakikada kekim pişti. Kürdan testi yapıyorum. Kürdan kuru çıkıyorsa pişmiştir. Ama lütfen her tarafını delelim ki şerbeti vereceğiz ya, içine emsin güzelce diye. Böyle böyle deliyoruz. Ver bakalım soğuk şerbeti sıcak keke. İyi seyret bak. Ne güzel hemencecik emiyor. Şerbeti seviyor kekimiz. Sütlü revani gibi oldu. Şimdi bu soğusun, tamam mı? Şimdi bunu trileçeye nasıl çevireceğiz? Karamel sos yapıyoruz. Bir su bar, bir çorba kaşığı nişasta, yarım su bardağı suyla açtım onu. Tavaya yarım su bardağı toz şeker ekledim. Geçtim ocağın başına, kısık ateşte çalışacağız. Hiç dokunma, tamam mı? Kenarlardan şeker erimeye başladı. Ortalar göz göz oldu. Şöyle biraz oynat bakayım. Kaşıkla küçük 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 dokunuyoruz. Küçük küçük şeker erimesine yardımcı. Ha, bu kıvama geldi ama lütfen küçük küçük dokunalım. Şeker eridi gibi ama tam da erimedi. Ha. Bir su bardağı soğuk suyu verdim. Aha da şeker taş gibi oldu. Korkma, korkma, sakin ol. Eridi. Bak eriyor, gördün mü? Tamam. Şimdi nişastayı eklemek zamanı. Katılaşmış. Çeviriyorum birazdan. Ekle bakalım. Nişastayı pişireceğiz şu an. Karıştıra karıştıra. Yoğunlaşıncaya kadar karamel. Karıştır karıştır. Hep karıştır ama sakın burayı terk etme, tamam mı? Bakma bir yere. Şeye bak, buraya bak. Karıştır karıştır. Aha, yoğunlaştı. Bu kıvam güzel. Sos kabına aktarıyorum kıvamını daha iyi göstermek için sana.
Oh be, güzel oldu. Kekin üzerine sıcağıyla boca ediyorum. Çünkü bekledikçe katılaşır bu, tamam mı? O yüzden bekletmeden hemen aktarıyorum. Kafa kafaya geldi zaten. Kaşık da üzerine düzlüyorum. Bir de karamel sosla soğusun. Bir saat falan soğuttum bunu. Şöyle beyaz çikolatam vardı, aklıma geldi. Hemen şekil veriyorum. Böyle böyle. Bayağı da iyi durdu. Heh. Kürdanla da dalgalandırıyorum. Aha, bunu vitrine koysak kaç paraya veririz maşallah. dokuz tane eşit kare çıkartıyorum. Benim herif çok para harcıyorsun diyor da ne yapacağız bilmiyorum. Şimdi sen de yaparsan bu çok para gitmedi değil mi? Ben çok para harcamadım. Bunların hepsi benim dükkanda vardı. Bayağı zengin bir şey oldu. Aferin bana ya. Bunun üzerine fıstık serpseydik biz. Tam gördük onu, al kenara da fıstık getirsene şunun üzerine. Heh, serp bakalım bir. Hindistan cevizi de yakışır. Dokusu gerçekten çok güzel oldu. İyi ki de yapmışım. Vallahi sen de hiç çekinme, yap derim. Hadi görüşürüz, saygılar.